Oo, hanımefendi yatıyor burada. Kız kalk çabuk, temizlik yapacaksın Beren Elif. Beren Elif, al şu süpürgeyi çabuk, evi her tarafı tozları güzelce ne çekiyorsun süpürgeyle. Hadi bakalım. Ne çıkmıyor, ne çıkmıyor, beceriksiz kız. Şu şöyle çıkacak işte. Şunu şöyle ayağını basacaksın. Çekeceksin, çıkartacak. Tak fişini, çabuk evi süpürüyorsun.
Tamam.
Hemen evi süpürüyorsun, hadi bakalım.
Neredeymiş?
Ver, ver, ver. Ben takarım yer elması seni. Bir işe yaradığın yok. Evi temizle, temizlik et bari. Şunu bir takayım ben. Hı. Hadi bakalım, çalıştır ve süpürmeye başla. Çabuk, pırıl pırıl olacak. Bir tane bile toz görmeyeceğim. Oyun mu oynuyoruz kız burada? Süpür hadi.
Aa, çıkmıyor.
Al şu bezi. Al şu bezi. Çabuk yerleri sil. Tertemiz olacak yerler. Gıcır gıcır olacak. Hadi bakalım. Hah, iki elinle öyle foşur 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 siliyorsun. Sil güzelcene. Aferin. Hadi bakalım. Geldiğimde tertemiz olacak burası. Heh, sil, tamam. Bitti mi yerler Beren Elif? İdare eder. Şimdi alıyorsun şu cam bezini ve cam sili alıyorsun. Bütün mobilyaların tozlarını alıyorsun. Tertemiz olacak. Her taraf gıcır gıcır olacak. Pırıl pırıl olacak. Hadi bakalım. Sil, sil güzelce sil bakalım hadi. Öyle yatmakla olmuyor. Temizlik yapacaksın. Bir işe yarayacaksın bu evde. Sil. Hadi bakalım. Beren Elif, çok acıktım ben. Yürü git ekmek al gel bakayım marketten.
Anne, abim olsa ben gece gece korkuyorum.
Ne korkması kız? Bu benim problemim değil. Abin gidemez. Abin PUBG oynuyor, oyun oynuyor. Onun şu anda işi var. Hadi bakayım yürü. Gidiyorsun ekmek almaya.
Ver bakayım. Hadi. Çok acıktım. Neredesin 2 saattir? Kapat kapıyı.
Annem artık acıktım, bana yemek ver.
İyi tamam, gel hadi. Al bakalım. Ye şunu. Hadi çabuk ye ve kalk.
Anne, başka yemek yok mu?
Başka yemek yok. Yemek yapmadım daha. Onu ye. Ne var onda?
Bana süt ver.
Gofret.
Bana biraz da süt verir misin?
Süt yok. Su vereyim sana, dur. Al bakalım, süt falan yok. Su iç. Su yeter sana. Beren Elif ne oldu kızım? Beren Elif.
Kötü bir rüya gördüm. Kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün rüyanda kızım?
Bana kötü davranıyordu.
Nasıl yani sana kötü davranıyordum? Kızım o sadece bir rüya. O bir rüya kızım, gerçek değil. Rüyalar gerçek değil.
Kül kedisi olmuştu.
Rüyanda kül kedisi mi olmuştun Beren Elif?
Evet, bana kötü davranıyordu.
Anneciğim o sadece bir rüya annem. Gel bir sarıl bakayım. O sadece bir rüya. Geçti kızım. Geçti anneciğim. O rüyaydı sadece.